Karmobil'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün yirmi Temmuz iki bin yirmi beş Pazar. Her pazar olduğu gibi pazar da Adana Araba Pazarı'ndayız. Pazar böyle eski canlılığa sahip değil. Bunun ana nedeninin sıcaklar olduğunu düşünüyorum ve Adana açıkçası insanlar tatilde olduğu için çok da kalabalık değil. Ama piyasada alım satım böyle hani oluyor genel olarak. Alım satım olan arabalar ya böyle bir buçuk iki milyon üzeri biraz daha kaliteli yeni otomobillerde E, yoğunlaşmış durumda. Onun dışında e, kelepir fiyatlı her otomobilin e, alım satımı e, olmaya devam ediyor. Şimdi pazarda videoya geçmeden önce Canın Penceresi kanalında her hafta e, her perşembe ve pazar günleri akşam sonra saat dokuz sularında canlı yayın ilan inceleme yapıyorum. Bunlara hem alıcıysanız hem satıcıysanız katılmak isterseniz Canın Penceresi kanalındaki bildirimleri açabilirsiniz. Onun dışında pazarda çekmemi istediğiniz modelleri de yoruma yazın. Ayrıca hani bu hatırlatmayı ben yapmayı sevmiyorum ama hatırlatmadıkça kanalın izleyen sayısı, izleyenlerin abone olma sayısı oldukça düşüyor oranı. Oransal olarak kanalı izleyenlerin yüzde seksen beşi hala kanala abone değil. Ben de bir bu kanalda, Karmobil kanalında on bin kişiyi geçmek istiyorum. Bir el atıp on bin kişiyi geçirtirseniz çok memnun olurum. Şimdi pazarda bu hafta hangi modeller var, fiyatlar nasıl? Gelin birlikte bakalım. Golf yediye bir milyon altmış dokuz bin lira fiyat gördüm. iki bin on üç model. on iki yaşındaki bir otomobil için aslında hiç de düşük denilebilecek bir kilometre de şey fiyat değil. yüz üç bin kilometre elbette düşük bir kilometre. on iki bin lira hasar kaydı varmış, bir parça boyası varmış. Hasar kaydı üstelik iki bin yirmi dört tarihliymiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Otomatik şanzımandır diye tahmin ediyorum. Otomatik şanzıman benzinlisi arkadaşlar. Comfortline donanımı. Ee, şöyle arkadan da Golf'ü çekeyim. Golf'ü her zaman hani övüyorum. Birçok yönüyle beğendiğim otomobillerden biri olduğu için. Ama piyasada gerçekten yüksek fiyatlara satılıyor. Bazen Golf yedi buçuklarda Golf sekizlerin üzerinde fiyatlar görüyorum. Aynı donanım olmasına rağmen. Hani tamam bazen özellikle sunroof isteniyor. Sunrooflar aranıyor. Buna da e, piyasasının yüz binden fazlası verilebiliyor. C üçün sahibi abiye bir ne kadar süredir sende? İlk el mi aldın?
İkinci el.
İkinci sahibisin. E, iki bin yirmi dört model.
iki bin yirmi dört.
bin yüz yazmışsın. Boya değişen hiçbir şey yok.
bin yüz seksen.
Şöyle e, sekiz bin yedi yüz kilometrede bin yüz seksen yazılmış. Satan abi beni uyarıyor. Shine paket. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi şöyle uzaktan çekeyim. Bunların sıfırlarının elektriklisi bir milyon doksan bin liraya satılıyordu Haziran ayında. Bu ay zam geldi. bir milyon iki yüz elli bin lira seviyelerinde oldu. Benzinleri daha da yüksek fiyatlara satılıyor. bir milyon üç yüz seksen bin liradan falan başlıyor. Tabii bu da bir yaşında eski kasa olmasına rağmen biraz daha böyle fiyatının uygun olmasını beklerdim ama emsallerine kıyasla e, fiyatı böyle çok şişirildiğini de söyleyemem. İçi bu şekilde. Genel olarak bakıldığında ben C üçleri her zaman e, böyle şirin, sevimli, sempatik bulurum. Şehir içerisinde özellikle makul, mantıklı arabadır diyebilirim.
Fusion bir altı benzin L P G'lisi. Araba komple boyalı. Satan abinin dediğine göre değişen parçası yok. Kusurlu kısımlarını ilk önce çekeyim çünkü fiyatı uygun. Mesela ön taraftan bir tıklama olmuş. Şu tamponun bir elden geçmesi, bazı kısımların değişmesi ya da tamponun kompleden değişmesi gerekiyor. Farların biri muhtemelen şu taraftan bir çarpma olmuş. Bu şey yenilenmiş. Bu senin döneminde mi oldu?
Yok.
Daha öncesinde oldu.
Benden önceki
Ee, yani sağ far yeni, sol far eski. Arabanın gözüken kusuru bu. Şimdi normalde Fusion'ların e, ortalama piyasası böyle üç yüz elli binden aşağı olmuyor. Genellikle dört yüz bin seviyelerinde, dört yüz binin bir tık üzerinde olanları da görüyorum. Satan abi buna ne kadar yazmış bakacağım ama en son üç yüz yirmi beş bin liraya bırakırım dedi. Buraya da üç yüz otuz beş bin lira fiyat, üç yüz elli beş bin lira fiyat yazmış. Sonra üç yüz otuz beş bin liraya düşürmüş. iki yüz altmış dokuz bin kilometrede bir altı e, benzin L P G'lisi. Şurada iletişim bilgisi var. Şöyle bir içini de çekecek olursam koltukları falan böyle şeyini koruyor hala. Sünger hissiyatı abi eyvallah açmana gerek yoktu. Şöyle içi bu şekilde. Bir de gelin Fusion'ın arka bagajının büyüklüğüne bakalım. Bunu sizlerle paylaşalım. Başkası Astra. Yanılmıyorsam dizeli. Üzerindeki lastikler yeni. Güneş yanıkları böyle bel altı kısımlarında belirgin seviyelerde ki Astra'ların, Opel'lerin birçoğunda Astra'larda daha fazla olan problemlerden biri. Şöyle bir bagaj büyüklüğünü görün. üç yüz altmış üç yüz yetmiş litrelik bir bagaj var. Rakiplerinin geneli de üç yüz elli litre seviyelerinde zaten ortalama sınıf standartlarının bir tık üzerinde. Otomatik şanzıman, dizel, oto, şey benzinli otomatik, özür dilerim. Şöyle şuradan içini çektikten sonra Astra'larda hep böyle otomatik şanzıman beni endişelendirip çok tavsiye etmesem de tercih edilebiliyor. Araba hatasızmış. yüz yetmiş beş bin kilometrede bir parça boya varmış. bir altı Enjoy'u e, şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şöyle yine bir önden de çekeyim. Motor kaputu boyalı arkadaşlar. Palio Weekend Station Wagon'u araba bir dördü doksan dokuz modeli iki yüz on beş bin lira fiyat yazmış. Komple boyalıymış ki bana göre komple boya hani bu yaştaki bir otomobil için önemli değil. Klimasızmış. Klima olması daha önemli. Ee, iki yüz altmış bin kilometrede şurada iletişim bilgisi var. Değişeni var mı arabanın?
Abi on üç yıllık sahibiyim.
on üç yıldır.
Değişen, aynen. Değişen bende olmadı. Sol tarafta bir kazam oldu. Onun dışında bir kazası yok.
Şura ayrık duruyor zaten.
Ee, sadece şu anda bir alt takım bir masrafı var. Onun dışında bir masrafı yok.
En son kaça bırakırsınız?
Abi iki yüz on beş videodan gelen olursa da ciddiyse şayet düz iki yüz yaparım abi.
Düz iki yüz. E, klimalı olsaydı gerçekten çok uygun derdim. Hani klimasızları ve station wagon arayanları için e, bir alternatif. Camları orijinal gördüm ki bir otomobile hani bu hafta şansımıza pazarda hep uzun vadeli e, kullanıcıların sattığı otomobiller karşıma çıktı. Bir otomobili on üç yıldır bir kişinin kullanması da bana göre büyük avantaj. Boyayı siz mi yaptırdınız?
Evet, boyayı ben yaptım.
Boyayı güzel yaptırmışsınız. Allah var.
Bir buçuk yıl falan
Lastikleri de e, yeni, komple fırın boya yapılmış ve usta hakkını vermiş. Bunu söyleyebilirim. Şöyle bir koltuklarını, göstergelerini de sizinle paylaşayım arkadaşlar. Şöyle arkadan da bakıldığında Palio'nun station vagonu bu şekilde. bir dörtleri hep söylüyorum. Yani bu serinin en mantıklısı bir dörttür. bir altılar zaten hani böyle daha hızlı ama yakıt tüketimi yüksek. İşte ayar gerektiriyor. Her usta anlamıyor. bir ikileri de özellikle sekiz subapları da böyle bazen e, çekişte yetersiz kalıyor. O yüzden Palio'nun makyajsız kasalarında bu grubun, yani Palio, Siena, Albea hangisini alıyorsanız bir dörtler biraz daha mantıklı. Sonraki kasalarda bir iki on altı subaplar da iyi. bir üç dizeller de iyi. Maria, kaputtaki güneş yanından dolayı böyle sanki kötüymüş gibi duruyor ama çizgileri arabanın hiç fena değil. Ve yüz doksan bin lira gibi ekonomik uygun denilebilecek fiyatı var. Çünkü bu otomobil donanım yönünden hani klima, cam otomatikleri, A B S fren sistemi gibi e, donanımlara sahip, ayrıca konforlu bir otomobil. Fakat işte o bir iki motorun az önce şey grubunda, Fiat grubunda kullanılan hani rolanti dalgalanmaları, titremeleri, bundaki elektronik sorunlar falan böyle başladıktan sonra iyi ustayla orijinal parçalarla tamirat yapmak gerekiyor. Bunlar olmadığı zaman piyasadaki değer kayıpları yüksek olabiliyor. Bu araba iki bin bir model, üç yüz otuz beş bin kilometrede motor parasına klimalı. Burada iletişim bilgisini göremedim. Hani dediğim gibi boyası kötü değil, çizgileri de kötü değil. Şeyin kaput e, güneş yanı arabayı kötü gösteriyor. İçi bu şekilde. Araba sizin mi?
Evet.
Değişeni var mı abi?
Abi iki tane sağ, tab- sağ tarafın kapı yüzü değişik sadece.
Ee,
Komple orijinal araba boyalı.
ya şey e, hasar kay ya hasar kaydını ne soracağım iki bin <laughs> model arabada da.
Hasar kaydı yok. Yok yok. Yok hasar kaydı yok.
Abi ne kadar süredir sende?
beş seneden beri bende abi. Tamircilerin rezilliği üzerine bu arabaları piyasası öyle.
İşte aynen.
Başka bir şey değil.
Yok, bir altı motorda o titreme sorununu her baba yiğit usta çözemiyor. Başına geldi mi?
Yok abi ben de ben beş seneden beri biniyorum bu arabada. yüz yirmi, yüz otuz gidiyorum. Şimdi gelirken yüz elliyi bastım arabanın, tık demedi.
Peki bir şey söyleyeyim. Tamircilerden niye sıkıntı yaşanıyor?
Tamirciler çok güzel para istiyor.
E, e, <laughs> doğal olarak.
Tamam mı? Çok güzel para istiyor ama diyorlar ki aman Maria'ya yaklaşma. Niye yaklaşma?
Niye abi yaklaşmayı?
İşte piyasayı öldürüyorlar işte. Öyle diye piyasasını öldürüyorlar.
Böyle bir durumu var. Satan abi peki beş yıldır böyle şey yaşadın mı?
Buz gibi klimalı abi.
Yani bunu satıcı tamam yoğurdum ekşi demez ama bir canını sıkacak bir olay yaşadın mı?
Yok abi ben ara sıra dalgalanmalar oluyor. Pislik geliyor. A- ama götürüp adam bir tamirci bulursan temizletiyorsun.
Ben sana eğer satmazsam bir tamirci söyleyeyim.
Yok ben satacağım arabayı, nasıl satacağım?
Ha, baraj sesinin karşısında bir usta var. Adını şimdi unuttum. Maria'dan on numara alınıyor.
Baraj.
Haberin olsun abi. Şöyle şuradan e, arkasında çekeyim. yüz doksan bin lira. Bir de satan abiye en son ne kurtarır onu sorayım.
Şu şeyleri falan da orijinal. Kapıları orijinal. Şu cam, genellikle bu yaştaki otomobillere bakıyorsunuz. Hani şuradaki iç trimleri değişmiş, akıllı vida atılmış. Onlar gerçekten çirkin.
Al abi.
Bunda öyle bir şey yok. Tüpü de bu şekilde.
Arabamız buyurun.
Abi sen bana son bir fiyat söyle.
Tüp yeni, tüpü yeni.
Zaten pahalı yazmamışsın.
yüz doksan abi.
yüz doksan etiket fiyatın.
Yok yok yüz doksan. Ya bu, bu fiyata çektim. iki yüz elli diyordum ben. iki yüz otuz diyordum.
En son kaça verirsin? Videodan dedi biri beş lira daha abim bir indirim yaparım dedi.
Ya yüz seksen beşe vereyim abi.
İçi de bu şekilde, koltukları falan da düzgün. Dediğim gibi hani böyle bir ustayı bulabilirseniz Maria aslında bu fiyatlara alınabilecek mantıklı bir otomobil.
Her şey orijinal araba ya.
Megane'a bütün sıvı bakımları var yazılmış. iki bin dört model serinin ilk örneği iki yüz kırk altı bin kilometrede dört yüz yirmi dokuz bin lira fiyat yazılmış. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şurada da aynı numara var yanılmıyorsam. bir altı benzin L P G'lisi. Tavanında boya yoktur diye tahmin ediyorum. Araba e, dijital klimalı dolu versiyonu. Arka makam perdesi falan var. E, araba sizin mi? Boya değişeni nedir abi bunun? Bel altı boyalı mı?
Belden aşağı boya var, değişen yok.
Ta-, tavanda boya yok, değişen yok. Hasar kaydı.
Hasar kaydı yok.
Hasar kaydı yok. Bel altı boyalı arkadaşlar. Tavanın durumu iyi durumda. dört yüz yirmi dokuz bin liralık etiket fiyatı var arkadaşlar. Clio üç benim hep böyle dört yüz bin civarı bütçelerde yine tavsiye ettiğim genç, yeni başlayan küçük aile bekar otomobili olduğunu söyleyebilirim. Ekonomiktir, yakıt tüketimi uygundur, yedek parçası ucuzdur, bayi, usta servis her zaman bulabilirsiniz. Arabanın genel olarak rengi boyası fena değil. İlla ki hani boyanan değişen parçaları olabilir. Onlara etiketine bir bakacağım. Ee, şey, e, ekstrem donanım muhtemelen. Ekstrem donanımda bu jantlar oluyor. Lastikleri iyi durumda. Şöyle bir içiyle başlayıp öyle etiketini çekeyim. Arka diz baş mesafesine gelin bir bakın. Öyle çok da dar. Hani, e, uzun yolda bile dört kişiyle e, giderken çok büyük sıkıntı e, yaşamazsınız. Yeter ki bu dört kişi çok devasa kişiler olmasın. Şurada koltuğunda bir deformasyon var. Onun dışında içi, göğsü e, yerinde duruyor. E, manuel klimalı. Şöyle gelin, bir beş dizeli iki bin on iki model serinin son örneği. İki parça lokal boya varmış. İki parça değişen, e, daha doğrusu iki parça lokal, iki parça boya varmış. Değişeni yokmuş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Arabanın mihrap yerinde genel olarak ve fiyatı da hani ortalamanın dediğim gibi hani iki bin on iki model, bundan sonra şeyler çıktı, Clio dörtler çıktı. Serinin son örneği, bu bütçelerde bulunabilecek Clio dörtlere bakıyorsunuz. Çok sıkıntılı örnekleri ve bir ikileri. Onlar mı bu mu diye bakarsanız açıkçası onları yine biraz daha ağır basıyor. Keşke fiyatı böyle dört yüz yirmi bin falan yazılmış olsaydı. dört yüz bin civarına pazarlıkla kavga dövüş alınabilseydi gayet mantıklı olurdu.
Punto şöyle çizgileri, duruşu net ve başlangıçta hani ortalama dört yüz bin lira civarı bütçelerde temiz olan Puntolar alınabiliyor. Tabii üretim tarihleri geniş olduğundan fiyat aralığı işte piyasada çok bulunmasından dolayı fiyat aralığı da geniş olabiliyor. Bu araba iki bin dokuz model bir dördü benzinlisi, üç yüz yirmi sekiz bin lira fiyat yazılmış. iki yüz kırk üç bin kilometrede ön üç parça değişmiş, sağ iki kapı boyalıymış. Şimdi ön üç parça değiştiğinden dolayı ve benzinlisi olduğundan dolayı fiyatı uygun. Fiyatı gerçekten yüksek değil. Ön üç parçası değişmiş olan otomobillerde doğal olarak hava yastığı, şase kontrolü şart. Zaten bu tarz otomobillerin satış bekleme süresi biraz uzun olabiliyor. Bunları da göz önünde bulundurarak bu otomobilleri almak gerekiyor. Bir de e, kapıya yama, yarım boya yapılmış. O mesela e, çamurlukla kapının yarısının boyası aynı, yarısından sonrakinin boyası farklı. Belki çok boya e, yapılmamak için yapılmış ama e, güzel bir görüntü değil o maalesef. Focus iki dizel. Şöyle şu dizel armasının üst kısmında bir rutuş söz konusu. Onun dışında tamponların falan bir boya ihtiyacı var. Bazı noktalara rutuş yapılmış ama rutuş rengi tutturulamamış maalesef. Ee, içi gördüğüm kadarıyla böyle bir iki noktada ufak tefek yırtık sökükler var. Fiyatı çok uygun yazılmış. üç yüz on dokuz bin lira fiyat yazılmış. Şimdi normalde e, Focus birleri bile daha yüksek fiyatlara görüyoruz. Hatta Focus ikileri dört yüz bin civarında fiyatlar görüyoruz. Tabii kaydı yok. Motor sıfır, lastik yeni, muayene var. iki bin altı dizel, üç yüz yetmiş bin kilometre yüksek bir kilometre, tartışmasız riskli bir kilometre. Fakat üç yüz on dokuz bin lira gerçekten makul denilebilecek bir fiyat. Ben hani bu bütçelerde bir otomobil alacak olsam bu arabaya şöyle bir sağını solunu toplarım. Kapı renginde bir farklılık var. Hani genel olarak rutuş gerektiren birçok noktası var. Kasası çok kötü durumda değil. Çizgilerinde ufak tefek aksaklıklar olsa da şimdi fiyatı cazip geldiği zaman böyle hani şey düşünüyorum. Tabii bu şimdi ben şu açıdan motorunu bakıp motoruyla ilgili net bilgiler, net veriler veremem. E, motoruna bir ustanın belki iki ustanın detaylı bakması lazım. Arabanın eksikleri var ama eksiklerine rağmen fiyatı çok çok uygun yazılmış. Bazen gurbetçilere ya da böyle işte çöp arabalar var başka bir şey yok falan diye yazanlara kızıyordum. Şimdi normalde bu otomobil tamam kötü bir otomobil değil fakat pazarda işte bir tane daha doksan model Lancer var şurada. Şimdi bu arabalar otuz beş yaşında. otuz beş yaşındaki bir otomobilin günümüzde trafikte olmaması gerekir. Ama pazarda gayet satılıyor. Maalesef bu durumdayız. Hoş, bir de arabanın kasası falan düzgün yani. Rigidliğini koruyor, boyası kötü değil. Genel olarak hatları iyi, e, cam otomatiği falan vardır. iki yüz bin lira da fiyat yazılmış. Araba bin dokuz yüz doksan bir model. Şöyle gelin bilgilerini sizlerle paylaşayım. Motor şanzıman güzelmiş. E, bir altı motor, klimalı üstelik. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Şöyle içi açık İçinde hemen çekip sizlerle paylaşayım. Cam otomatiği falan var. Orijinal bir şekilde, hani bir de bunlar şey orijinal değil, özür dilerim. Sonradan yapılmış cam otomatikleri var. İçi de bu şekilde. İşte Honda neden tutuluyor? doksan modelinde bile şu donanımlar var ve piyasada halen e, kullanılıyor, yollarda görülüyor. Şimdi bu Focus'un fiyatı emsallerine kıyasla bir tık uygun. iki yüz seksen beş bin lira civarında. Hasar kaydı yok. Motor kaputu değişmiş arabanın. E, tabii bu durumda hep söylüyorum, şaselerine, hava yastıklarına bakmak lazım ki bu arabaların zaten hava yastığı çalışmaz olası bir kazada. Bunu da bilerekten bu, bu tarz otomobilleri almak lazım. Ekran yapılmış. Şöyle bir içine bir bakalım. Başlangıç donanımı değil. Dört cam otomatiği falan var. Ekran var. Onun dışında koltukları iyi durumda. Focus genel olarak hani birinci nesil tasarım yönünden çok başarılı bir otomobil. Arka kapısı açılmadı. Belki orada bir kilit sorunu vardı. Ee, araba iki yüz seksen yedi bin dokuz yüz elli lira fiyat yazılmış. bir altı iki bin dört modeli bir de. Ee, üç yüz altmış bin kilometrede komple boyalı, hasar kaydı yok. Bu şurada iletişim bilgisi var. Abi seni en son ne kurtarır? Allah var, çok yazmamışsın. Bunu hani samimiyetimle söyleyebilirim. Ama illaki bir pazarlık payım vardır.
Son izleriz, son ilk rakam Can'ın sayfasına özel iki yüz seksen lira abi.
Eyvallah. iki yüz seksen bine bırakırım dedi satan abi. Abi ne kadar süredir sende?
altı aydan beri de ben biliyorum, iki seneden beri de benim de akrabam. Ondan ben aldım.
Motoruyla ilgili bir şey yaptırdın mı?
Hiçbir, hiçbir sıkıntısı yok. Motor peteğini, klima peteğini sıfır taktırdım. E, bağlantılarını sıfır taktırdım. Gazını sıfır bastırdım. Yani araba masrafsız yani.
Kliması falan sorunsuz çalışıyor.
Yok yok, bu tam binici arabası yani.
Ve satan abi diyor ki klima e, şey çalışıyor.
Her
E, şey araba masrafsız, kliması sorunsuz çalışıyor. Şu parçada değişmiş arkadaşlar. Bu bilgiyi de vereyim. Hani şu e, folyoda aslında bir şey yok şeyde, e, amortisör davlumbazlarında. Yani şaselerine de böyle altından eğilip bir yağ kaçaklarına bakmak lazım. Şimdi bu yaştaki bir otomobilde yağ nemermeleri zaten kaçınılmaz. Kesinlikle olur. Önemli olan onun böyle damlatmaya dönüşmemiş olması. Buna bir bakmak lazım. Bunlar bazen küçük, bazen de büyük masraflar çıkartabiliyor. Hani ona göre değerlendirdiğinde iki yüz seksen bin lira iki bin dört model Focus için bence piyasa koşullarında yüksek bir fiyat değil. Evet, pazar bu hafta da böyle dağılmaya başladı. Şimdi bu haftayla ilgili pazarda böyle iki üç tane satış gördüm. Doğrudan noter, nöbetçi noter e, arayanlara falan e, şahit oldum. Adana Araba Pazarı böyle çok eskisi kadar yoğun kalabalık olmasa bile alım satım oluyor. Bununla birlikte fiyatlarda sadece pazarda değil piyasanın genelinde gözlemim sanki böyle bir tık yükselme söz konusu gibi bir durum var. Bu da genellikle şundan kaynaklı oluyor bana göre. Şimdi otomobil piyasasında satıcıların hepsini sorduğum zaman zaten hani otomobil fiyatları eskisi gibi yükselmedi. Satıcı bundan ağlıyor, bundan dert yanıyor. E, haklıdır diyeceğim ama ondan öncesinde de zaten on katı daha fazla yükseldi. Zaten fahiş fiyatlara çıktı. Daha ne yükselecek?
diye de bir eleştiri yapabiliriz. Fakat satıcıların genelindeki durum şu: ya her şeyin fiyatı yükseliyor, ben niye otomobilimi ucuza vereyim? Yani çok acil elzem bir ihtiyacı yoksa, durumu yoksa otomobilini böyle uygun fiyatlara vermiyor. Uygun fiyatlara vermedikçe de o otomobil satılmıyor. Piyasada hep kelepir otomobiller her zaman olduğu gibi şu anda onlar biraz daha ön planda. Bununla birlikte böyle piyasaya bakıldığı zaman pahalı denilebilecek, özellikle işte iki bin yirmi model üzeri, e, markası modeli ne olursa olsun premium markalarda böyle biraz daha şeylik var. E, adını siz söyleyin. E, ilgi daha fazla. Yani insanlarda para var, açık konuşmak gerekirse. Bu otomobiller alınıp satılıyor. Piyasada böyle bir durum söz konusu. Benim canlı yayınlarda da e, ana bir tavsiyem vardı. Şu Insignia'ya bakacaktım ama şey yazılmamış, çok detay yazılmamış. bir milyona civarında alınabilecek en mantıklı arabadır. bir milyonaya yüz elli bin kilometrede örnekleri bulunur. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. Piyasada böyle izleyiciler de soruyor. Abi işte iki yüz binim var, üç yüz binim var, üç yüz elli binim var diyeyim. E, hangi arabayı alayım? Arkadaşlar benim sizlere şiddetli tavsiyem, eğer paranız böyle dört yüz binin altındaysa, araba sizin için çok acil, elzem, hayati değilse araba işine girmeyin. Çünkü üç yüz elli dört yüz bin liranın altında olan otomobillere baktığım zaman geneli böyle sorun çıkartma ihtimali yüksek, sizin birikiminize de zarar verecek olan otomobiller. Eğer dediğim gibi otomobil sizin için şart değilse e, yatırım yapın. Biraz daha para biriktirip en azından şöyle bir dört yüz bini geçip beş yüz bin liraya yaklaştığınız zaman kafanızın biraz daha rahat edebileceği otomobiller bulup almanız e, hem daha mantıklı hem psikolojik yönden daha iyi. Şimdi sanayide, burada kime sorarsanız sorun, birçoğunuz da bunu söyleyecektir. Sanayide kimse uğraşmak istemiyor. Az önce satan, arabasını satan abinin biri diyor ya, ustaya götürüyorsun, ver para, ver para, ver para diyor. Başka bir şey demiyor. Arabayı yapıyor, iki gün sonra başka bir tarafından sorun çıkıyor. İşte bu otomobiller genellikle eski otomobiller oluyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar eski otomobillere girmeyin arkadaşlar. Benim nacizane tavsiyem bu, acil elzem değilse. Şimdi bu haftalık benden bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler. Canlı yayın ilan incelemelerini kaçırmayın. Hem alıcı için hem satıcı için faydalı olacağını düşünüyorum. Onun dışında e, kanala abone olmayanları yine hatırlatayım. E, bunu bu hatırlatmayı sevmiyorum. Siz de sevmiyorsunuz ama e, abone olmak, zaten videoyu bu kısma kadar izliyor, izlediyseniz düzenli izleyicisinizdir. E, lütfen abone olmadan çıkmayın. Şimdi herkese saygılar, sevgiler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.